Kötü deneyimlerimizden kaynaklanan duygularımızı işleme ve dönüştürme eğilimi gösteririz. Bu süreç bireysel veya toplumsal felaketlerden, kayıplardan ve zorluklar sonucu yaşanan acılardan kaynaklanabilir. Sanat bu acıların işleme ve dönüştürme sürecinde çok önemli bir role sahiptir. İnsanların bu duygularını ifade etmelerine, kendilerini anlatmalarına, acıyı anlamalarına ve güçlenmelerine yardımcı olur. Bir yandan kişilerin birbirleriyle empati kurmalarına ve birlikte güçlenmelerine destek olur. İnsanlık tarihi boyunca birçok toplumsal felaket yaşandı. Savaşlar, doğal afetler, nükleer kazalar ve terör saldırıları gibi felaketler insanların yaşamını ve toplumların geleceğini doğrudan etkiledi. Ancak felaketlerin ardından ortaya çıkan sanat eserleri insanların dayanıklılığını ve yaratıcılığını ortaya koyarken toplumların da tarihsel hafızasını canlı tuttular. Bu video serisinde felaketlerden doğan sanat eserlerini 3 farklı dalda incelenmesini amaçladım. Resim, edebiyat ve müzik. İlk bölümde toplumsal felaketleri ele alan sanat eserlerinden birkaç örnek vermeye çalışacağım. Bu resimler felaketlerin insanlar üzerindeki etkisini gösterirken aynı zamanda sanatın iyileştirici gücünü de bize yansıtıyor. İnsanlar felaketlerin ardından hayatta kalmak için ve geleceğe umutla bakmak için sanata sığınıyorlar. Acısını sanata dönüştüren sanatçı kendisini iyileştirmeye çalışırken toplumun iyileşmesine de destek oluyor. Sanatın iyileştirici ve birleştirici gücü kişinin hem kendisiyle olan hem toplumla olan bağlarını sağlamlaştırıyor. Guernica, İspanya'da bir kasabadır. Picasso bu eseri Guernica'ya yapılan bombalı saldırılara tepki olarak 1937 yılında yapmıştır. Tablo 7 metre 3,5 metre boyutlarındadır ve savaşın yarattığı karmaşayı yansıtan sembolik bir tasarıma sahiptir. Tablo, ağlayan bir anne ve kaybettiği çocuk figürüyle başlar, savaşın dehşetini yaşayan insan ve hayvan figürleriyle birlikte devam eder. Guernica, modern sanatın en ünlü eserlerinden biridir ve savaş ve şiddetin insanlık üzerindeki etkilerini anlatan bir sembol haline gelmiştir. Monet'in sel felaketlerine odaklanan tablo serisi, özellikle Siena Nehri'nin taşmasıyla Fransa'da meydana gelen büyük sel felaketinden ilham almıştır. Bu seride Monet, nehir taşmaları nedeniyle su altında kalan manzaraları tasvir etmiştir. Çoğumuzun romantik göl manzaraları sandığımız bu eserler aslında sel konuludur.
Salvador Dali'nin Yeni İnsanın Doğuşunu izleyen jeopolitik çocuk eseri, İkinci Dünya Savaşı etkisi altında yaptığı politik ve sürreal bir eserdir. Eserde yumurta şeklinde bir dünya figürü, Kuzey Amerika'nın olduğu yerden çıkmakta olan bir adam ve bu doğuşu izleyen çömelmiş, korkmuş bir çocuk vardır. Eriyen ülkeler dünyada değişmekte olan güç dengelerini anlatmaktadır. Goya'nın 3 Mayıs 1808 adlı tablosu, İspanya'da Fransız işgali sırasında yaşanan bir anı anlatır. Tabloda isyanın sembolü haline gelen bir adamın infazı tasvir edilirken, arkasındaki İspanyol halkı Fransız askerlerine doğru ellerinde ışıklarla durmaktadır. Tablonun yoğun bir dramatik etkisi vardır ve günümüzde savaş ve insan hakları temalı resimlerin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Kanagawa'nın Büyük Dalgası, Hokusai tarafından yapılmış devasa bir dalga, küçük bir balıkçı teknesi ve dağların silüetinin yer aldığı ünlü bir Japon ukiyo-e sanat eseridir. Eserde Fuji Dağı'nın önünde devasa bir dalganın görüntüsü yer alır ve bu dalga Japon denizciliğindeki gücü ve doğanın üstünlüğünü sembolize eder. Japonya'da sık sık yaşanan deprem ve tsunami gibi doğal afetlerin Japon sanatına büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Munch'ın eserlerinde doğal afetlerin etkisi sıklıkla görülür. Çığlık adlı ünlü tablosunda sanatçının ruh dünyasındaki kaos arka planda bir yanardağ patlamasıyla tasvir edilir. Munch, Krakatoa yanardağı patlamasından etkilenmişti ve bu olayın eserlerinde yankılanmasını sık sık kullanmıştı. Küller adlı bir diğer eseri doğrudan yanardağın patlaması sonucu bölgede oluşan kül bulutlarını tasvir eder. Turner'ın Parlamento binasının Yanışı adlı tablosu İngiltere'de 1834'te meydana gelen bir yangını tasvir eder. Yangınların sık yaşandığı dönemin eserlerinde kırmızı, sarı ve turuncu rengin baskınlığını görüyoruz. Hiroşima panelleri, Hiroşima'nın bombalanması sonrasında Japon sanatçılar Iri ve Toski Maruki tarafından yaratılan bir tablo serisidir. Bu tablolar savaşın korkunç sonuçlarını ve sivil halkın acısını tasvir ediyor. Maruki çifti Hiroşima bombalanmasında hayatta kalanları dinleyerek ve yıkılmış şehri ziyaret ederek tablolar için ilham aldılar. Japonya'daki Maruki Müzesi'nde sergilenen Hiroşima panelleri, nükleer silahların kullanımına karşı dünya çapında bir sembol olarak kabul ediliyor.
Aivazovsky tarafından yapılan 9. Dalga resmi, deniz kazalarında hayatta kalmaya çalışan insanların dramatik hikayelerini anlatır. Tablonun adı, efsaneye göre 9. dalganın diğerlerinden daha yüksek ve daha güçlü olduğu şeklindeki bir inanıştan gelir. Tablo, insanların doğaya karşı mücadelesini yansıtır ve Aivazovsky'nin en iyi eserlerinden biri olarak kabul görür. Vincent van Gogh, kendi yaşadığı zorlukları resimlerinde de yansıtmıştır. Dönemin Avrupa'sında o kadar çok deprem, fırtına ve bu afetler kaynaklı felaketler yaşanırdı ki Van Gogh'un eserlerindeki kıvrımlarda kendisinin ruhsal dünyası kadar doğanın da etkisi olduğu düşünülür. Tintoretto bu eserinde 1500'lü yıllarda 2 yıl içinde Venedik nüfusunun 1/3'ünün vefatına yol açan büyük veba salgınını konu almıştır. Salgının etkilerinin çarpıcı bir şekilde tasvir edildiği tabloda tüm karanlık unsurlara rağmen insanların hayatta kalma mücadelelerini ve umutlu yüzlerini de görmek mümkün. Tablo sadece bir sanat eseri olarak değil, aynı zamanda tarihi bir belge olarak da kabul edilir. Türk ressam Mustafa Yüce, 2019 yılında tamamladığı Sessiz Zaman isimli tablosunu şöyle tanımlıyor. İnsanlığın doğaya olan algısı ve bakış açısı, erkek otoritesinin kadın üzerinde güç sahibi olmasıyla değişmeye başlamıştır. Buradan yola çıkarak kadın ile doğa arasında güçlü bir benzerlik ve bağ olduğu asırlar öncesine dayanır. Kadın ile doğanın özdeşleştirilmesi ekolojik bir dengenin tezahürüdür. Tarih boyunca insanlık pek çok felaketi yaşadı ve bu felaketlerin büyük bir kısmı sanat eserlerine dönüştüler. Ancak günümüzde bilimin ve teknolojinin böylesine geliştiği bir çağda doğal afetlerin bu kadar kötü sonuçlar doğurması kabul edilemez. Bizler insanlık olarak milyonlarca yıldır dünyanın dinamizminden kaynaklanan olayları elbette engelleyemeyiz. Ancak bunlardan doğan sonuçları azaltabiliriz. Sizler de eklemek istediğiniz eserler varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Felaketlerin toplu kayıplara yol açmadığı ve sanatçıların umuttan, ışıktan, aydınlıktan ilhamlandığı bir dünya dileğiyle.